Bana göre çocuklar ve yetişkinler arasında aslında çok büyük bir fark yok. Ama çocuklar öğrenme aşamasında olduğu için, bunun farkında olduğu için onlarla iletişim kurmamız ya da böyle ulaşılmaz bir şeymiş gibi bakmıyorlar resme. Ama yetişkin olunca hani o böyle özellikle de belli bir ara verilmiş resim yapmaya, işte sonradan dahil olunmuşsa, tekrar böyle bir istek gelmişse onlar biraz zorlanabiliyorlar. Başlangıç kısmında zorlanıyorlar. İşte yapabilir miyim korkusu daha çok oluyor, endişe daha çok, yeni bir şey denemekten daha çok çekinebiliyorlar. Çocuklarda çok böyle şeyler yaşamıyoruz. Bence tek fark bu. Onun dışında zaten aynı aşamalarla ilerlemiş oluyoruz.
Yani şöyle bir şey de eklemek istiyorum aslında. Çocuklar daha özgüveni daha yüksek oluyor. Ee, çok çekinmiyorlar. Ama bir yandan da hızlıca bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Yetişkinler de çok yavaşça tedirgin olarak kaygı dolu bir şeyler yapmaya çalışırken o arada bir, bir ölçüsüzlük oluyor aslında. Olması gereken normal belli bir sürede, belli aşamada hani bu işi yapmaya çalışmak. Çok da sorgulamadan, yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibi kaygıya kapılmadan bunu ilerletmek, bizim böyle bir fark gözetiyoruz ve onu hep telkinlerde bulunarak arkadaşlara, yetişkinlere, çocuklara hep tavsiye ederek ilerletiyoruz çalışmalarımızı.
Tabii ki var. Yani çocukların her birinin kendi tarzı var zaten. Biz de bu tarzı değiştirip tek tip bir hale getirme, getirmemek üzerine çalışıyoruz. Hepsiyle özgün çalışmalar yapıyoruz. Farklı farklı şeyler yapıyorlar. Hani bir standarda bağlamıyoruz kesinlikle. Çocuklar orada kendi ruh dünyalarından bir şeyler mutlaka katıyorlar. Biz de buna müsaade ediyoruz. Çünkü bu önemli bir şey. Yani öyle bir derdimiz yok. Herkes aynı şeyi yapmak zorunda değil. Özellikle bize soruyorlar bazen böyle örnek resim üzerinden çalıştığımız için hani hepsini siz mi çizdiniz? Hepsini biz de çizmiyoruz. Farklı çizerlerin çalışmalarını da deniyoruz burada. Çünkü bambaşka şeyler görüp oradan kendi içindeki farklılığı çocuk yansıtması gerekiyor. İşte bazen küçücük bir ekleme yapıyor, bir kuş ekliyor yanına, işte rengini değiştiriyor. Ben saçını böyle yapacağım diyor, bana benzesin diyor. İşte ya da anneme benzesin, annem gibi olsun diyebiliyor. Böyle küçük ayrıntılarla o çocukların iç dünyasını biz de fark etmiş oluyoruz.
Yani şöyle kendimle ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Çocukluğumda ben ifade etmek için resim çizmeye başlamış oldum aslında. Konuşma falan konusunda biraz daha kendi halimdeyken resim çizerken daha rahat ifade edebiliyordum. Bu bana mesela iyi geldi. Özellikle çocuklarda bu atölyelerde, işte online atölyelerde de, işte buraya gelen arkadaşlarla da Kendine ifade edebilme alanları oluştuğunu farkındayım. Böyle olumsuz yaşadığı şeyleri de hani resimde tabii psikolojik anlamda inceleme fırsatımız olmasa da davranışlarından, resim boyama stilinden ve arkadaşları olan ilişkisinden, tepkilerinden bir sıkıntısı olduğunu anlayıp fark ettiğimiz çocuklar oldu. Resim iyileştiren bir şey. Şahsen beni iyileştirdi. Biraz o yüzden de bu işleri sürekli hale getiriyoruz. Devamlılık olsun diye çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz.
Bir kere çocuklar dikkatlerini toplayabiliyorlar resim yaparken. Yani orada bambaşka bir kanal açılıyor bence beyinde. Çünkü bir şeyi nasıl resmederim gibi bakmaya başlamak, bütün ayrıntıları görmek demek aynı zamanda. Çocuk burada onu böyle aşama aşama öğrendikçe, bu yetişkin için de aynı bu arada, bence hiçbir farkı yok. İşte bir çiçeğin yaprağını gözlemlemeye başlıyor, rengini gözlemlemeye başlıyor. Bir renge nasıl ulaşabilir, o karışımları nasıl yapar, onları görmeye başlıyor. Bunların hepsi daha ayrıntılı bakabilmeyi öğretmiş oluyor çocuğa, dikkatini toplamış oluyor. Bu bence birçok alana fayda sağlayan bir şey. Kendi adıma da bunu söyleyebilirim. Bu gözle bakmaya başladıkça biz de daha ayrıntıları önemsemeye başladık. Ben zaten severdim yani eskiden de o şekilde böyle işte bir uyum, bir ahenk aramayı herhangi bir şeyde, hayatın herhangi bir alanında. Bu resimle çok pekişiyor. Bunu gözlemliyorum. Çocuklarda da bu var. Çünkü çocuklar işte çizdiği bir şeyden hemen sonra onu o şekilde ifade edebiliyor. Buranın resmini çiziyor mesela, getiriyor sonra bize. İşte aklında neler kalmış onu görebiliyoruz. Daha dikkatli bakabilmiş. Orada kendisinden yine bir şeyler katmış olabiliyor. Böyle şeyler kazandırıyor kesinlikle. Onun dışında kaygıyı da dindirdiğini düşünüyorum resmin. Yani çocuk orada bir şey yaparken mahvederim korkusuyla bazen çekinebiliyor, kaygı duyabiliyor ya da yanlış bir şey yapabiliyor. Sonra onu nasıl toparlayabileceğimizi, nasıl başka bir şeye çevirebileceğimizi göstermiş oluyoruz. Orada bir esneklik kazanıyor. Diyor ki, aa, böyle olabiliyormuş, bunu çözebiliyormuşuz. Hani bu imkansız bir şey değilmiş ya da bir şey olmadı, olmaya da bilirmiş. Bunu da görmüş oluyor. Bu diğer şeylere de yansıyor.
Son iki senedir buraya atölyeye katılan arkadaşlar burada çizdiği resimleri sergiliyorlar okullarında. Onların videolarını falan bize gönderiyorlar. Hem estetik kaygıyı geliştirirken bir şeyler yapabilme, topluma da değer katma anlamında çocukluktan başlayıp sanat sergilerine katılmış oluyorlar. Bunları organize etmiş, bu heyecanlarını paylaşmış oluyorlar. Burada sürekli yaşayan bir hale geliyor. Bu şekilde de olumlu katkıları olduğu için biz bu açıdan da baktığımızda hakikaten geleceğe dair daha umutlu düşünebiliyoruz.
Tecrübe kazanmış oluyorlar yani. Bu çok önemli bir şey bence.
Mesela bir çocuğun hikayesini anlatmıştım. Çok kalabalıktan utanan, çekinen bir halde girmişti. Hatta biraz gözyaşı da döktü hafiften. Ama sonra onunla küçük bir iletişim kurduk. Hatta bizim atölyemizde kitaplarımız da var. Çizdiğim bir kitabı verdim. Dedim sen bununla bir, bir tur at dolaş, incele. Geri dönersin, getirirsin kitabı dedim. Öyle bir görev yükledim. Sonra geri döndü. Çocuk kitabı bıraktı. Atölyeye katıldı. Yani on beş dakika sonra atölyeye katıldıktan sonra üç yıl boyunca neredeyse atölyemizde çalışmalara devam etti ve kocaman oldu, çok güzel resimler çizdi. Yani mesela bu benim için etkili bir hikayeydi. Bunu hala hatırlarım.
Genel olarak gözlemliyoruz yani çocuklar duygusal bir bağ kurdukları zaman böyle daha neşeyle geliyorlar, isteyerek geliyorlar. Biz bunu gözlemlemiş oluyoruz. Bu bize de çok iyi geliyor. Çünkü hani yaptığımız şey sadece resim yapmak değil, orada bir bağ kurmak, onunla bir iletişim kurabilmek. Büyüdükleri zaman burada kazandığı herhangi bir tecrübeyi hayatının farklı bir alanında kullanabilir. İlla ki resim yapmak hep böyle resimle hemhal olmak zorunda değil. Ama zihninde ya ne tatlı bir yerde orası gibi bir şey kalsın isterim. Buna biraz gayret ediyoruz, özen gösteriyoruz. Yani bunun için çok farklı aman aman böyle şeyler yapmıyoruz. Sadece onlarla iletişim kuruyoruz. Halini hatırını soruyoruz, sohbet ediyoruz. E, galiba yetişkinlikte de insanların en çok aradığı şey bu şu anda, o bağı kurabilmek. Biz de bunun temelini atmaya çalışıyoruz. İnşallah e, amacına ulaşır yaptıklarımız.
O anlamda aslında yetişkinlerde de çocuklarda da bir iletişim dili buluyoruz. Böyle normal Türkçe konuşur şekilde değil. Bazen vücut diliyle, gözleriyle konuştuğumuz çocuklar oluyor. Yetişkinlerde de hakikaten böyle çocuksu kalıntılar var. Yani bazen mesela çocukluğunda aşamadığı bazı davranışları burada sanatla uğraşarak iyileştirebiliyorlar. Daha etkili bir biçimde dile dönüştürebiliyorlar, resme dönüştürebiliyorlar. Bu da aslında parça parça birleştirildiğinde etkili bir olay. Yani bizim için toplamda olan bir hatıra diyebiliriz veya etkili bir biçim. Çünkü konuşmak çok kıymetli bir şey. Konuşarak, iletişim kurarak insanlarla anlaşabiliyoruz. Ancak resim dilini kullanmak, burada bir resim çalışmaları içerisinde bir güven oluşturmak da kendilerine insanların alan açabilmesi için, insanlar diyorum, çocuklar, yetişkinler hepsini birey olarak kabul ediyorum. Bir ortam hazırlıyor ve bu parça parça bizim için hep etkili hislerdir bizim için. Bizde kalan etkili biçimlerdir. Yani bir şey yapmak aslında o kadar korkutucu ve uzak değil. Hakikaten şu anı anlatmak istiyorum çok uzatmadan. Okuldaki atölyemizi resim yarışmasından kazandığım çeyrek altınla açmış oldum. Birkaç arkadaşın da maddi desteğiyle. Şu anda bir çeyrek altınla bence bir atölye açılır. Nasıl? İşte sulu boya alırsın, kağıt alırsın, kalem alırsın. Evinde Bir, bir yerde, bir arkadaşın yanında çizim yapmaya başlarsın. Aslında bir atölye açmış olursun. Hani böyle atölye açmak istiyorum, çok özeniyorum diyen arkadaşlarımıza da bir başlamak için hareket etmeleri adına bir öneride hem bulunmak isterim. Ben de to- çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki geldiniz.
Ben de en son eklemek istediğim şöyle bir şey var. Resim yapmak sadece basit göründüğü haliyle bir alan değil. Yani çok fazla çeşitli alanlara kapı açan bir pencere bence. Çok da farklı farklı alanları var. Buna baktığınız zaman hani bir adım atıp bununla uğraştığında insan gerçekten dışarıdaki sorunlardan birazcık daha kendini korumak için bir alan açmış oluyor aynı zamanda. Bu hem çocuklar için yine hem yetişkinler için geçerli. Bunu hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum.